Sabahtan beri soracağım. Özel ne var bugün?
Ne varmış?
Küpelerin, saçın, makyaj da yapmışsın.
Dün gece hiç uyuyamadım. Annem görüp de üzülmesin diye.
Ey, öyle olsun bakalım. İnanalım.
Ne varmış inanmayacak?
Tamam Zilan, yok bir şey.
Ben götürürüm.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı baba?
Yok kızım, sağ ol. Oğlum, ne düşünürsün bilmem ama sana bir teklifim olacak.
Buyurun.
Mahkeme 2 gün sonra. Belki önceden Celal'i görmek istersin.
Civan, ne dersin, gidelim mi?
Sizden özür dilerim Azam Bey. Ama bunu kaldırabileceğimi sanmıyorum. Sen istiyorsan git Hazar.
Haklısın evladım. Hani ben için rahat eder diye düşündüm.
Azam Bey.
Efendim?
Ben Celal'i görmek istiyorum. Bu işin içine çoktan girdim. Gerçeklerin de bir an önce açığa çıkmasını istiyorum. Zilan.
Efendim?
Hazır mısın?
Ne?
Dün gece söz vermiştin ya, bana şehri gezdirecektin.
Tamam, hemen çıkalım. Bir şey mi var?
Hayır hayır, yok bir şey.
Aslında var. Makyajın neden yaptın?
Kötü mü olmuş?
Kötü değil ama senin bunlara ihtiyacın yok. Hiç olmasa daha iyi. Sen olduğun gibi daha güzelsin. Bence bir daha yapma bunu.
Sen bir şeye mi kızdın Zilan?
Hayır.
Ne güzel olmuştun. Neden siliyorsun şimdi onları? Ver şunu bana. Derini mi üzüyorsun belli değil. Söyle hadi, ne oldu?
Yakışmıyormuş. Öyle söyledi.
Kim?
Hazar.
Doğru söylemiş. Dur, kızma hemen. Sustum, sustum.